Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizim de günahlarımızı affeyle. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılığın getirdiği takatsizlikten ve bunaklıktan, katı kalplilikten, gafletten, düşkünlükten, zilletten ve meskenetten, miskinlikten kuşkusuz sana sığınırız. Allahümme ec'alni minellezine izâ ahsenu istebşerû ve izâ esâ'û istağferû. Allah'ım beni iyilik yaptığında sevinen, kötülük yaptığında ise hemen hatasını anlayıp istiğfar eden kullarından eyle. Ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, kalbimi dinim üzere sabit kıl. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten ammeten. Allah'ım ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmetle muamele eyle. Allahümme gfir ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'i mağfiret eyle. Allahümme erham ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Allahümme ensur ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle, zafer nasip eyle. Allahümme ihfaz ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allahümme ecma' ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bir araya getir ve yek vücut eyle. Allahümme aslih ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allahümme ferric ümmete Muhammedin. Allah'ım ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Ya Rabbel Alemin, bizim geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızı bağışla. Allah'ım şimdiye kadar yaptığımız, bundan sonra yapacağımız, gizlediğimiz ve açığa vurduğumuz, ölçüsüz bir şekilde işlediğimiz ve bizden daha iyi bildiğin günahlarımızı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senden başka ilah yoktur.
Ey insanların Rabbi olan Allah'ım, hastalıklarımızı gider, şifa ver. Çünkü şifa verecek olan ancak sensin. Senin vereceğinden başka şifa yoktur. Bizlere öyle şifalar ver ki hastalıktan hiçbir eser kalmasın. Ya Rabbel Alemin, ey Mescid-i Haram'ın ilk mabet olan Kabe-i Muazzama'nın ve Kabe'mizin şubeleri olan bu ulu mabetlerimizin Rabbi olan Allah'ım, bu mabetlerde, mescitlerde, camilerde sana karşı yaptığımız tüm ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Ey hafız olan Allah'ım, sana kıyam edilen, ruku edilen, secde edilen, dua ve ibadet edilen bu camilerimizi her türlü saldırılardan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, geçmiş senelerimizdeki günahlarımızı affeyle. Önümüzdeki senelerimizi hakkımızda hayırlı eyle. Bizleri razı olduğun amellerle meşgul eyle ve razı olmadığın her türlü işlerden de bizleri beri eyle. Bizleri her türlü hastalıklardan, bulaşıcı mikroplardan muhafaza eyle.
Allah'ım, dualarımızın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımızı affeyle. Sen kalbi kırıkların sığınağı, yolda kalmışların yoldaşı, sen yalnızlığımıza arkadaş ve tüm gönüllerin dert ortağısın. Bizi bizden uzağa at ve sana, senin rızana yaklaştır. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım, tüm müminleri bağışla.
Ey Allah'ım, birliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi ve huzurumuzu bozmak isteyen kafirlere, zalimlere, hainlere ve şer güçlere fırsat verme. Bizi idare eden yöneticilerimizin İslam'ın ve vatanımızın lehine kararlar almasını da nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu sırrına nail eyle.
Kalpler imanla, gönüller huzurla dolsun, saadetler hepimizin olsun. Ne kurulan bağlar bozulsun, ne de dostluklar unutulsun.
Tüm şerler def ola, tüm hayırlar fethola, cumamız mübarek ola. Hayırlı cumalar, Allah'a emanet olunuz.